Hey. Ya dert.
Yapıyorlar be. Şimdi şu şeye de bir bakalım arkadaşlar. Oyuncu odasında olabilir belki.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve abimle beraber P K X D dünyasına eklenen kreatör evinde saklambaç oynuyoruz. beş tur kazanan saklambaç şampiyon olacak. O zaman hadi başlayalım. Bence ee, ebe seçelim. Evet, şu an yanındayız. Başlıyorum.
Evet, seni yeneceğim.
Taş, kağıt, makas. Takas. Taş, kağıt, makas. Makas, makas. Taş, kağıt, makas, makas. Yendim bir sıfır. Sen ebesin.
Lanet olsun.
<laughs> Arkadaşlar burada da bir tugzon on üç edit, editi akmaz mı?
Tuzun hadi başlayalım şimdi.
Bahsettiğimi kontrol edeceğim. Böyle bir edit gelsin. Çok yakın bir tarihte. Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar amacımız en önce evden çıkmak. Hey.
Aha buldum. Dur, dur.
Ay.
Sobeleyeceğim, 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 sobeleyeceğim.
Tamam, ben kazandım. Kapının önüne ilk ben geldim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi öyle bir yere saklanıyorum ki var ya üç saat arasam bulamayacaksın. Öyle diyeyim. Ha, boşuna arama bence.
Hehehehe.
Bu sefer ben aldım be sonunda.
Hadi say.
Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, Tuzunu bulmaya gidiyoruz. Köşedesin. Hadi.
Hehehehe. Ha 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 ha. Yeah. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aa, iyi bir yer buldum. Bu sefer var ya hiç bulamayacaksın. Sayma gerek yok ya, bulamayacaksın.
Orada gördüm. Nerede? Heh, oradasın.
<laughs>
Ya ha.
İşte böyle be.
Olsun be ya. İki iki.
iki iki bu maçı alacağız, hadi bakalım.
Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar. Şimdi artık öne geçmemizin vakti geldi.
Burada mı? Yok arkadaşlar, üstte de yok.
<laughs> Gördü bizi. Ha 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 ha. Gülüyorum size en tepeden. Şimdi ben sayacağım. Yani Tuzun'un farkı sayacak.
Neyse arkadaşlar, üç iki hala çevirebilirim.
Hadi başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu sefer taktik yaptım arkadaşlar. Bakalım. Tuzon aşağı gelsene bir.
Ya neredeydin?
Söylemem ki. <laughs>
Tamam, üç üç. Evet, bu turun galibi de maalesef abim oldu.
Arkadaşlar, başaracağız biz bu işi.
Abi on üç.
Ben kendime inanıyorum. <laughs> Başlıyorum hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha, köşedesin, gördüm.
Ya üf, dört üç.
Arkadaşlar öne geçtik. Gördüğünüz gibi biz bu işi alacağız dedik.
Ya arkadaşlar şike var.
Tuzon on üç ilk kez bir videosunda kaybediyor. İlk kez bir videoda kaybediyor şu an.
Şike var.
Arkadaşlar beş yapan alıyor, son el.
Evet, beş yapan kazanıyor arkadaşlar.
Hadi.
Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu sefer de taktik sak. Tamam.
Ha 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 ha, dark dark.
Ya gelmemesi gerekiyordu orada ya.
Dark dart. Ha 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 ha. Ha ha ha. Neyse boş verin arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, final elindeyiz dört dört.
Evet.
Eğer Tuzon sobelerse o kazanacak. Ben sobelersem ben kazanıyorum. Ve biz alacağız bence. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geliyorum Tuzon. Şimdi şu şeye de bir bakalım arkadaşlar. Oyuncu odasında olabilir belki. Tam burada değilmiş. Üst kata da bir bakacağım. Üst katta köşede de yok.
Ha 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 ha. Beş dört. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Kafamın içinde oynuyor sanki hislerimle, hep aynı şarkı.
Arkadaşım. Pardon. Tebrik ederim kanki. Yani iyi geldin ama evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Ee, bu tarz videoların devamını istiyorsanız e, mutlaka like atın, yorum atın ve yorumlarda bana bu tarz videoların devamını istediğini belirtin arkadaşlar.
<laughs> Zahmet olacak.
Ee, e, o zaman ne diyoruz?
Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.
Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Y no te voy a negar.